Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve efdalus salati ve etemmut teslimi ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Cuma akşamı İmam Münziri'nin hadis kitabı olan Tergib ve Terhib kitabından devam ederken muhterem kardeşlerim, hacla ilgili bölüme başlamıştık. Bu haftaki konumuz Et-Tergib fi's-salati fil mescidil haram vel mescidil medine ve beytil makdis ve Kuba. Mescid-i Haram'daki ve Mescid-i Nebevi'deki ve Beyt-il Makdis'teki, Mescid-i Kudüs'teki ve Kuba'daki kılacağımız namazların faziletleriyle ilgili bölüm. An Cabir radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem salatun fi mescidi afdalu min elfi salatin fîmâ sivâhumâ illel mescidel haram. Benim mescidimde diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vakit namaz 1000 vakit namaza bedeldir. Mescid-i Nebevi'de bir vakit namaz kılmak 1000 vakit namaza bedeldi. Ve salatun fil mescidil haram afdalu min mi'eti elfi salatin. Ve mescid-i Haram'da da yani Kabe'de de namaz kılmak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 100.000 vakitten daha faziletli. Kabe'de mi'et elf. Kabe'de namaz kılmak 100.000 namazdan daha faziletli arkadaşlar. Bu hadis-i şerif Buhari'de geçmiş, Müslim'de geçmiş, Tirmizi'de geçmiş, Nesai'de geçmiş, İbn-i Mace'de ve İmam Ahmed'in Müsned'inde geçmiş. Allahu Teala inşallah giderek hep beraber oralarda namaz kılmayı nasip eylesin inşallah. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من صلى في مسجد 40 صلاة لا تفوته صلاة. Kim diyor benim mescidimde yani Mescid-i Nebevi'de aralıksız 40 vakit namaz kılarsa, yani birinci vakitten başladı 40 vakite tamamladı. Salaten kutibet lehu beraatun minen nar. Birincisi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennemden kurtuluşu verilir. 40 vakit namaz tamamlarsa peşi peşine. İkincisi o beraatun minel azab, cehennem azabından da beraatı verilir. Üçüncüsü ve beri'e minen nifak, nifaktan da münafıklığına beri olmuş olur.
Ravahu Ahmed ve Tirmizi'de geçmiş bu hadis-i şerif. Şimdiki şirketlere baktığınız zaman arkadaşlar sizi sadece 2 gece 3 gündüz götürüyorlar. Şimdiki şirketteki şirket götüren kardeşler bahaneler de herhalde bilmiyoruz. Oteller pahalı diyorlar orada. Otellerde yeri yok diyorlar. Fakat gitmek isteyen kardeşimiz giderken şart koşarsa da biraz fazla para istiyorlar. Ona da yok demezler yani. Gidebiliyor, gücünüz yetebiliyorsa 40 vakit kılmaya gayret edin Mescid-i Nebevi'de. Ve an Enes'in kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem salatu raculu fi beytihi bi salati. Bir kişinin evinde kıldığı namaz bir namaz, bir sevap alır. Ve salatuhu fil mescidil kabaili bi 25 salaten. Mahallesinde camiye gidip cemaatle kılmış olduğu namaz 27 kat sevap. Ve salatu fil mescidillezî yucma'u fihi bi 500 salatin. Cuma namazı kılınan yerde bir kişi namaz kılarsa 500 vakit sevap diye. Ve salatun fil mescidil aksa bi 50 elfe salatin. Ve Mescid-i Aksa'da kılınan namaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neye bedel? 50.000 namaza bedel. Ve salatun fi mescidi 50 elfe salat. Ve salatun fil mescid-i haram bi mi'ati elfe salatin. 100.000 namaza bedel de diyor Mescid-i Haram'da kılınan namaz diyor. Bu da İbn-i Mace'de geçmiş yine bu hadis-i şerif. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيت بعض نسائه فقلت يا رسول الله أي المسجدين الذي أسس على التقوى. Ebu Sa'id el-Hudri diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarının birinin yanındayken ben diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdim. Ve dedim ki diyor ya Resulallah, takva üzerine tesis edilen mescit hangisi? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de buraya geliyor ya femen ussise ala takva min evveli yevmin. Ta ilk günden itibaren takva üzerine tesis edilmiş mescit diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Sahabe de Ebu Sa'id Hudri diyor ki ya Resulallah bu hangi mescit? İlk gün tesis edilen. فَأَخَذَ كَفًّا مِنْ حَصْبَاءَ فَضَرَبَ بِهِ الْأَرْض ثُمَّ قَالَ هُوَ مَسْجِدُكُمْ هَذَا. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir avuç çakıl alıp yere attı. Elinden yani yerden bir toprak aldı, geri de yere attı. Sonra dedi ki diyor, hem işte mesciduk huve mescidukum hâzâ, işte diyor şu sizin mescidiniz yani Mescid-i Nebevi diye kastederek takva üzerine tesis edilmiş mescit budur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abdullah İbni Amr radıyallahu anhuma'dan rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki: <clears throat> لما فرغ سليمان بن داود عليه السلام من بناء بيت المقدس سأل الله عز وجل ثلاثة. Süleyman Aleyhisselam diyor, biz Beyt-i Makdis'i yani şimdiki Mescid-i Aksa'yı bina ettikten sonra Allah-u Teala'dan o mescitle ilgili üç dua etti. Üç dua etti. Birincisi en yu'tiyehu hukmen yusadifu hukmehu. Kendi hükmüne uygun bir hüküm vermesi. Yani Allah Süleyman Aleyhisselam orada bir hüküm verdiği zaman Allah-u Teala'nın hükmüne mutabık olsun. Yani haksız bir hüküm verilmesin orada. İkincisi ve mülken la yenbagî li ahadin min ba'dihi. Kendisinden başka hiçbir kimseye layık olmayan bir mülk vermesini. Üçüncüsü ise diyor ve ennehu la ye'ti hâzel mescide ahadun la yuridu illa s-salâte fîhî illa kharaca min zunûbihi keyevmi veledethu ummuhu. Eğer kim diyor bu mescide gelip Allah için ziyaret eder, iki rekat namaz kılarsa Mescid-i Aksa ile ilgili. Allah-u Teala inşallah hep beraber gidip ziyaret etmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Kim diyor gelip iki rekat namaz kılarsa diyor, Ya Rabbi onu da diyor anasından doğmuş gibi günahını affeyle diye diyor Süleyman Aleyhisselam dua etti. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emme süneteyni fakat u'tiyehuma. İki tanesi verildi diyor Peygamber aleyhisselam. Yani hükümlerle ilgili kaydı verildi. Üçüncüsü ve ercu en yekûne kad u'tiye thâlise. Üçüncüsünün de diyor verilmesini ümit ederim diyor. Peygamber Efendimiz'e üçüncüsü de inşallah verilmiştir. Gidenler anasından doğduğu günkü gibi günahsız olurlar inşallah. وعن أسيد بن زهير الأنصاري رضي الله عنه قال كان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال صلاة في مسجد قباء كعمرة. رواه الترمذي وابن ماجه. Mescid-i Kuba'da, Medine'de Mescid-i Kuba mescidi var arkadaşlar. Orada diyor kılınan namaz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir umreye bedel. Orada kılınan iki vakit, iki rekat bir namaz bir umreye bedel. Onun için hacılar hemen hemen her cumartesi veyahut da turlar illa ki oraya götürürler ki hacılar bu mahrumdan sevap kalmasın diye. Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve fi rivayetin Buhari ve Nesai enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne ye'ti mescid-i Kuba kulle sebtin râkiben ve mâşiyen. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi Mescid-i Kuba'ya eğer bineği olursa binekli, bineği olmazsa da yayan yürüyerek gidermiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Mescid-i Kuba'da bir şeyler anlatıyor da bilmiyorum. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış. Belki de doğruluk payı vardır. Eski yıkılan Mescid-i Kuba'nın yerine daha büyüğü yapılmış. Fakat diyorlar yani, ben öyle duydum. Ökkeş abi bilmiyorum tam biliyor mu? O mescidi yapan mühendis Türkmüş diyorlar arkadaşlar. Türkmüş. Yukarı kubbeye bir işaret bırakmış. Böyle bir şu kadar bir işaret. Yani tam onun altı eski tam Mescid-i Kuba'nın olduğu yer diye. Böyle bir işaret bırakmışlar diyorlar artık bilmiyorum yani. الترغيب في سكن المدينة إلى الممات وما جاء في فضلها وفضل أحد وادي العقيق. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ölene kadar Medine'de oturmanın fazileti. Medine'de yaşayıp Medine'de ölmenin faziletiyle ilgili bölüm. وعن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أحرم ما بين لابة المدينة أن يقطع عدادها أو يقتل صيدها. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, şüphesiz ki ben Medine'nin iki kara taşlığı arasında bulunan ağaçların kesilmesini ve av hayvanlarının avlanmasını haram kıldım diyor. El Medinetu hayrun lehum lev kânu ya'lemun. Medine sizin için en hayırlı yer bilirseniz diyor. La yed'uha ahadun ragbeten anha illa ebdelallahu fiha men huve hayrun minhu. Eğer bir kişi diyor Medine'yi terk eder giderse Allahu Teala ondan daha hayırlısını Medine'ye gönderir diyor. Ondan daha hayırlısını Medine'ye gönderir. Bunun için büyüklerin kitaplarında geçer, tasavvuf kitaplarında geçer arkadaşlar. Tasavvufu da aynı Medine'ye benzetmişler. Tasavvufu, tarikatı aynı Medine'ye benzetmişler. Bir insan bırakır giderse Allahu Teala ondan daha hayırlısını gönderir. Bunun için dua edin, Allahu Teala bu hayırlı yolda ayaklarımızı kesmesin. Ayaklarımızı sebat eylesin. Ya insan zannediyor ki ya işte Hafız Ahmet zannediyor ki kendi giderse bu hizmet durur. Halbuki Allahu Teala daha hayırlarını gönderir, daha büyüklerini yaptırır. Allahu Teala bu davanın içinde ayaklarımızı sebat eylesin. Bu davanın içinde hep beraber canımızı alsın inşallah. Yani Medine'de öyle diyor Peygamber Aleyhisselam. Biri Medine'yi bıraktı gitti mi Allah daha hayırlısını gönderir. وَلَا يَثْبُتُ أَحَدٌ عَلَى لِأَوَائِهَا وَجَدِّهَا إِلَّا كُنْتُ لَهُ شَفِيعًا أَوْ شَهِيدًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Medine'de, Medine'nin güçlük ve meşakkatlerine karşı sebat gösterene diyor Peygamber Aleyhisselam. Yok mu? Hiçbir yerde meşakkat var. Medine'de de var. Kim diyor bunlara sebat ederiz? Gösterirse kıyamet günü ben mutlaka ya şefaatçi olurum ona ya da şahit olurum diyor.
Medine'de sebat eder, Medine'de vefat ederse ne yapar? Buna şefaatçi olurum. Devamında da ve la yuridu ahadun ehlel medineti bisu'in illa âzebehu'llahu fi'n-nâri zevâbel rasâsi ev zevbel milha fil mâi. Medine halkına diyor. Bakın. Medine halkına kötülük yapmak isteyen herhangi birini mutlaka Allahu Teala kurşunun ateşte eridiği gibi veyahut da tuzun suda eridiği gibi eritir diyor. Medine'nin bu kadar büyük fazileti var. Kim oraya kötülük yapmak isterse karşısında Allahu Teala'yı bulur. Ve an Sufyan ibn Zuheyr radıyallahu anhu kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, okuduğum hadis-i şerifler Buhari ve Müslim'de geçiyor arkadaşlar. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sufyan ibn Ebi Züheyr diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururken işittim. Tuftahul Yemen feseyeti kavmun yesubbune feyetehammelûne bi ehlihim ve men ata'ahum vel medinetu hayrun lehum lev kânû ya'lemun. Yemen fethedilecek diyor. Peygamber Efendimiz müjde veriyor. Yemen fethedilecek. O zaman Medine halkından bir grup ailelerini ve kendilerine uyanları alıp Yemen'e göçecekler. Halbuki diyor Medine'de kalsalar kendileri için daha hayırlı diyor. Devamında diyor ki Peygamber Efendimiz ve tuftahu Şam, Şam da fethedilecek diyor. Şam da fethedilecek. Feyati kavmun yasubbune feyetehammelune bi ehlihim ve men ata'ahum vel medinetu hayrun lehum lev kanu ya'lemun. Onun bir kısmı da diyor ailesini alıp Şam'a gidecek. Yani buralar daha sulak, daha güzel, daha ağaçlı, iş güç çok, ticaret merkezi ailesini alıp gidecek. Halbuki diyor Medine'de kalsalar kendileri için daha hayırlı. Ve tuftahul Irak feyeti kavmun yasubbune feyetehammelune bi ehlihim ve men ata'ahum vel medinetu hayrun lehum lev kanu ya'lemun. Irak'ta diyor zamanı gelecek, fethedilecek. Aynı zamanda insanların bir kısmını ailesinin, çoluğunun, çocuğunu alıp Irak'a gidecekler. Halbuki Medine'de kalmış olsalar kendileri için daha hayırlı. Ravahul Buhari ve Müslim. Buhari ve Müslim'de geçmiş bu hadisler var arkadaşlar. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal men istata'a en yemute bil medineti felyemut biha. Kimin gücü diyor Medine'de ölmeye gücü yetiyorsa Medine'de ölsün ya. Allah her hepimize nasip eylesin. Medine'de ölsün. Fe inni eşfe'u limen yemutu biha. Çünkü orada ölene ben şefaat edeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala her hepimize orada canımızı vermeyi nasip eylesin.
وعن حاطب رضي الله عنه قال قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men zarani ba'de mevti fekennema zarani fi hayati. Kim ben vefat ettikten sonra beni ziyaret ederse sanki beni hayatta ziyaret etmiş gibidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kim beni ziyaret ederse hayatta ziyaret etmiş gibi. Beyhaki'nin Şuab-ı İman'ında geçmiş. Daha ne müjdeler var Medine ile ilgili arkadaşlar. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه كان الناس إذا رأوا أول الثمر جاءوا بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. İnsanlar diyor, böyle diyor, bir bahçenin meyveleri olduğu zaman hemen ilk olmuşlarını salatalık, domates, biber, patlıcan veya işte kavun, karpuz, elma ne ilk olmuşsa hemen koparır Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e getirirler. Ya Resulallah ilkini sen ye diye. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu alır diyor. Şöyle dua eder. Allahümme barik lena fi semerina. Ya Rabbi meyvelerimizi bereketli kıl. Ve barik lena fi medinetina. Ve diyor bizim Medine'mizi, Medine şehrini bereketli kıl. Ve barik lena fi sa'ina ve muddina. Ölçüyle ve tartıyla satılan yiyeceklerimizi bereketli kıl. Allahümme inne İbrahim abduke ve haliluke ve nebiyyuke ve inni abduke ve nebiyyuke. Ya Rabbi diyor, İbrahim Aleyhisselam senin peygamberindi, kulundu. Ben de senin hemin peygamberin, hemin kuluyum. Ve innehu da'ake bil Mekke. O Mekke için dua et. Mekke için İbrahim Aleyhisselam ne dualar etti? Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin. Yani öyle dualar etti ki diyor İbrahim Aleyhisselam. Ve ana ed'uke bil Medine. Bil Medine bimisli ma da'ake bihi li Mekke'te ve mislihi ma'hu. Ya Rabbi diyor, İbrahim Aleyhisselam ne dua etmişse ben de aynısını Medine için sana dua ediyorum diyor. Aynısını sana dua ediyorum diyor. Yine Hazreti Ayşe annemizden rivayet olan hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselam buyurmuş ki Allahümme habbib ileyne Medine ke hubbina Mekke ev eşedde. Ya Rabbi diyor Medine'yi bize Mekke'yi sevdiğimiz gibi hatta daha fazlasıyla sevdirdi. وَصَحِّهَا لَنَا وَبَارِكْ لَنَا فِي صَاعِنَا وَمُدِّهَا وَانْقُلْ حُمَّاهَا فَاجْعَلْهَا بِالْجُحْفَةِ. Devamına diyor ki Peygamber bizim için Medine'nin havasını düzelt. Medine'nin havası çok güzel havadır ya. Allah Resulü'nün duası yani. Çok güzel havadır Medine havası. Sonra diyor ki ölçüyle ve tartılan satılan şeyleri bize bereketlendir. Hummasını yani sıtma hastalığı varsa Fadi Cuhfe dağlarına gönder. Medine'de hiçbir hastalık barınmasın diyor Peygamber.
Ve an Enes radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bakın daha İbrahim Aleyhisselam duasından daha fazla dua arkadaşlar. Ne diyor Allah Resulü? Allahümme ec'al bil medineti de'feyn mâ cealte bi Mekke'de bil bereke. Ya Rabbi diyor, Mekke'ye lütfettiğim bereketin iki mislini Medine'ye ver. İki mislini. Şirketçiler bakın Medine'ye daha çok götürün hacıları yani. Adam umre yapmadan, yorulmadan sevap, iki misli sevap alacak ya. Yani her şeyde, yapmış olduğu ibadette, yapmış olduğu taatte, vermiş olduğu sadakada, kılmış olduğu namazda Peygamber Aleyhisselam diyor, Mekke'ye ne verdin ya Rabbi? 100.000 katı mı? Onun iki mislini Medine'ye ver. Medine'de yapılan ibadete, taate, sadakada, hayır hasene ver. Yani 200.000 kat ver Medine'ye diyor Peygamber Aleyhisselam. Onun için Medine, ne diyor Şeyh Efendi? Medine eftaldır, dünya karada diyor. Hoca Efendi şiiri vardı. En faziletli yer Medine. Niye? En faziletlisi yatıyor çünkü orada ya. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki: "Gal kuntu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi Mekke'de feharacna fi ba'di nevahiha festakbelehu." İbn-i Mace'de rivayet olan hadis-i şerifte Enes radıyallahu anh'dan rivayetinde kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne cebele Uhudin yuhibbuna ve nuhibbuhu. Cebel Uhud dağı ile ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud dağı bizi sever, biz de onu severiz diyor. Hatta rivayette devamında tur'atun min tur'il cennet. Onun diyor cennet, onun kabri cennetin kapılarının birinin üzerindedir diyor yani o Uhud Dağı. Cennet kapılarının birinin üzerindedir diyor. Uhud Dağı ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Medine halkına kötülük yapmak isteyen veyahut da Medine halkını korkutmak isteyen, eziyet vermek isteyene Peygamber Efendimiz'in bedduası var. An Sa'd radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yekidu ehlel medineti ahadun illa ma'a kema yenma'ul milhu fil ma'i. Nasıl ki diyor Medine halkına tuzak kuran kimse mutlaka tuzun eridiği gibi eriyip yok olup gider diyor. Medine halkına tuzak kuran kişi.
Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nesai'de geçen rivayette Saib ibn Hallad radıyallahu anhu kâle an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme men azlame ehlil medineti ve ahafahum fe ahifhu ve aleyhi la'netullahi vel melâiketi ven nâs ecma'in. La yakbelullahu minhu sarfen ve la adla. Diyor ki ya Rabbi, Medine halkını zulmedip onları korkutanı korkut. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Allah diyor onun tövbesini ve fidyesini kabul etmesin diyor. Medine halkına kötülük düşünene, Medine halkına eziyet etmek isteyene. Allah-u Teala inşallah cümlemize Medine'ye gelip ruhumuzu orada teslim etmeye nasip eylesin arkadaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve şeyhimizin ruhuna, bizden hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle İmam Münziri'nin ruhu için El-Fatiha ma'as salavat.